Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hız ve Renk Yayınlarımızın 10. sınıf soru bankasındaki son ünitemiz olan ekoloji ünitesinin konu anlatımına başlıyorum. Şimdi hatırlayın serüvenimizi sevgili arkadaşlarım. İlk ünitemizden başlamıştık. İlk ünitemizde bir enerji dönüşümü, ondan sonra sindirim, ondan sonraki süreçte solunum ve en son ünite ekoloji olacak. Ekoloji ünitesi ortaokuldan da biraz çağrıştırdığımız kavramlarımız olacak. Hani zorlu biraz daha konuları geçtik. Enerji dönüşümü olsun, sindirim olsun, solunum olsun, fotosentez olsun. Hani biraz daha 10. sınıfın bu ikinci dönemindeki bu zaman diliminde biraz daha rahatlayacağınız sevgili arkadaşlar konuya geldiğimizi söyleyebilirim. Ama rahatlayacağız derken tabii ki de yine de ne yapmamamız lazım arkadaşlar? Nasılsa kolay diye salmamamız lazım. O yüzden 11. sınıfta da anlatılan ekoloji ile 10. sınıf ekolojisi birleştiği için hani bütün ekolojiyi anlatacağımızı unutmamakta fayda var. O yüzden hızlı bir şekilde bugün sizlere ne yapacağız arkadaşlar? Ekoloji konusunun ekosistemdeki cansız ve canlı bileşenlerle birlikte ekolojideki beslenme durumlarını vermeyi düşünüyorum. O yüzden isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım konumuza. Kaynağımızı da temin etmediyseniz hızlı bir şekilde yeniden kaynağımızı temin edelim ve yaza da gelmeden ikinci dönemi de güzelce halledip yazın da tekrarlarımızı eksik bırakmayalım. Şimdi cansız ve canlı bileşenler olmak üzere ekolojideki ilk giriş kısmımıza başlıyoruz. Burada arkadaşlar önce ekolojinin bir tanımını bilmemiz lazım. Ekolojinin tanımına baktığımızda canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini bakın inceleyen bilim dalına biz ekoloji diyoruz ki 3 alt başlığa atmamız mümkündür. Bir, birey ekolojisi, yani aynı türe ait bireyler ya da bireylerin çevre ilişkilerini biraz daha popülasyon anlamında konuşacağız. Popülasyon ekolojisi yapısını, gelişim ve bunun nedenlerini inceleyip ekosistem ekolojisiyle de komüniteyi oluşturan bireylerin çevreyle olan neyini, ilişkisini incelediğini söyleyebiliriz. Az önce ne dedik arkadaşlar? Sadece ekosistem ekolojisiyle bırakmayacağız. Ondan sonraki süreçte biz popülasyon ekolojisini, komünite ekolojisini, simbiyotik ilişkileri hepsini anlatacağımız bir ekoloji ünitesiyle karşı karşıyayız. Ve temel kavramlarımız. Hani ekolojide bu temel kavramları bilmeden hani soruları yapmamız çok da mümkün değil. Bakalım bu temel kavramlar neler arkadaşlar? Kavram 1.
Önce popülasyonun tanımını bileceğiz. Popülasyon dediğimiz, bakın, aynı tür canlıların belli yaşam alanlarında oluşturulduğu topluluğa biz popülasyon diyoruz. Aynı tür topluluğu belli bir yaşam alanı. Mesela Mogan'da yüzen balıklar diyemezsiniz arkadaşlar. Ankara'da meşhur bir göl biliyorsunuz ki. Mogan'da şu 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 tür yüzen balıklar demeniz lazım. Yani Mogan'daki balığın türünü vererek konuşmanız lazım sevgili gençler. Bu popülasyondur. Ama habitatsa bu canlıların yaşadığı adres, yaşam alanına da habitat dediğimizi unutmayacağız. 3. Komünite. Bakın belli bir alanda yaşayan bu defa farklı türlere ait meydana gelen topluluğa ise komünite diyoruz. Şimdi Mogan'a gittik ya arkadaşlar. Mogan bölgesindeki canlılar bu defa komüniteyi meydana getiriyor. Eğer belli bir yaşam ortamında belirli bir tür topluluğundan konuşacaksanız popülasyonu, ama belirli bir yaşam alanında canlılar ifadesini kullanarak konuşmak istiyorsanız komünite kelimesini kullanmamız lazım. Ekosistemse canlılarla birlikte yaşayan ve bununla birlikte etkileşim halinde olan cansız çevreye de biz gördüğünüz gibi ekosistem diyoruz. Yani canlılar ve canlıların yaşam alanlarını, yaşadıkları topluluğu etkileyen cansız çevre bütününe de ekosistem. Ve biyomsa belirli bir bitki ve iklimin hakim olduğu büyük ekosistemlere de biyom diyoruz. Bakınız, ekosistem eşittir komünite artı cansız çevre. Burada komünite bunun biyotik kısmını oluşturuyor. Cansız çevre bunun abiyotik faktörünü oluşturuyor. İkisi birleşerek görmüş olduğunuz gibi ekosistemi meydana getirmiş oluyor. Sorularda dikkat. Ekolojik niş kelimesi de önemli bir kelimedir. Niş çok kolaydır. Bir canlının doğumundan ölümüne kadar gerçekleştirmiş olduğu yaşam bölgesindeki yaptığı iş topluluğuna ekolojik niş diyoruz arkadaşlar. Biyotop, komünitedeki türlerin yaşamlarını sürdürebilmek için ihtiyaç duyduğu coğrafik alanlara biyotop, dünya üzerindeki canlıların yaşadığı alanların tamamına ise arkadaşlar biyosfer ya da diğer ismiyle ekosfer diyoruz. Yani bütün coğrafya arkadaşlar. Yer altının yaklaşık 8-10 kilometre, yer üstünün de yaklaşık 9-10 kilometre. Yani toplam 20 kilometrelik bu bütün yaşam alanını kapsayan bu çapa biz biyosfer diyoruz. Önemli bir kavram. Ekotonsa Komüniteler arasındaki geçiş bölgeleri, yani şu bir komünite, bu bir komünite. Tam buradaki A ve B komünitesinin arasındaki şu meşhur kesişim bölgelerine ise ekoton diyoruz. Burada her ne kadar birey sayısı az olsa da birey sayısının az olmasına rağmen tür çeşitliliği çok fazla. Tür çeşitliliğinin fazla olması ister istemez ortak av çeşitliliğinin de fazla olması gerektiğini, rekabetin fazla olduğunu ve ayakta kalmanın bu bölgelerde zor olduğunu düşünmeniz yeterli. Mesela timsahları düşünün arkadaşlar. Şöyle sazlık alanlarla kara bölgesinin tam kesişim bölgesi meşhur bir ekosistem bölgesindeki bu yaşam alanı artı canlı cansızın tam bölgesindeki bu ekoton bölgesine örnek olarak verilebilir. Dikkat, sorularda belki gelebilir. Ayrıyeten devam etmemiz gerekirse bakın bu defa etkileyen bazı ekosistemleri faktörler var. Bu faktörleri biz kendi içerisinde iki grupta inceliyoruz. Birincisi biyolojik faktörler olarak adlandırdığımız üretici, tüketici ve ayrıştırıcı grup olmak üzere ki işte ortaokulda anımsayacağınız şu meşhur besin piramidinin de içerisine girecek. Bir de abiyotik faktörler dediğimiz bu cansız faktörler. Bakın ışık, sıcaklık, iklim, su, toprak ve ortam pH'ı abiyotik faktörler dediğimiz bu cansız etmenleri oluşturduğunu söylememiz yeterli şimdilik. Şimdi biyotik faktörler neler arkadaşlar baktığımızda üreticisi var bu işin, tüketicisi var ve ayrıştırıcısı var. Başlıyoruz. Şimdi üreticiler dediğimiz parantez içerisinde de görüyorsunuz bakın ototroflar. Yani fotosentez ve kemosentez yapabilen fotoototrof ve kemoototrof toplulukların hepsine biz ototrof canlı grupları diyoruz. Zaten bu yıl enerji dönüşümlerinde de çok sık gördünüz. Hani çok da sıkmak istemiyorum. Üreticiler fotosentez ve kemosentez yaparak birisi güneş ışığını enerji kaynağı olarak kullanıp diğeri ise inorganik madde oksidasyonuyla klorofil barındırmadan gece gündüz fark etmeksizin kemosentez yapan canlı gruplarını oluşturuyordu. Bitkiler, algler, öglena, siyano, mor kükürt bakterileri fotosenteze, özellikle kemosentezde hani bakteri veya arke ismi belirtmeksizin kemosentez yapabildiklerini söylemeniz yeterli. Dikkat! Tüketicilere baktığımızda ise kendi içerisinde heterotroflar tabii ki de ayrılıyor. Hani heterotrof beslenme şeklini de ayıracağız. Mesela kendi içerisinde büyük, katı, etçil, otçul, hepçil gibi holozoik beslenenler var. Bunların detaylarına da gireceğiz zaten. Bir de ayrıştırıcı gruplar var ki 9. sınıfta gördünüz arkadaşlar. Bazı alemlerin içerisinde özellikle gelişmiş hücre dışı sindirim enzimlerini ortama göndererek Organik maddeyi inorganik maddeye dönüştürerek doğadaki inorganik madde yani mineral döngüsüne katkı sağlayan canlılar da ayrıştırıcılar olarak karşımıza çıkıyor. Kim bunlar? Bazı mantarlar, bazı protistler ve bazı bakteri arke topluluklarını ayrıştırıcı yani saprotrof örnek olarak verebileceğiz. Abiyotik faktörlere geçtiğimizde ise aslında biraz da coğrafya bilginizi konuşturmanız gerekiyor gençler. Mesela ışık niye önemli? Işık tabi fotosentez yapan canlıların yegane enerji kaynağıdır. Bu bir. Artı canlıların davranış şekillerini belirler. Özellikle ışık varlığında daha ruh olarak da hareket olarak da daha aktif canlıların meydana geldiği bir çevresel kaynak olduğunu da düşünmek lazım. Özellikle iklim düzenlemesi, ışığa bağlı reaksiyonlarda fotoliz, bakın biyoritmik davranışlarınız, metabolizma hızlarınız bu çevresel kaynakla da kontrol edildiğini unutmamakta fayda var. Mesela sıcaklık. Sıcaklığa baktığımızda tabii ki de canlılarda enzimlerin çalışabilmesi için her zaman belli bir sıcaklığın olduğunu belirtiriz. Ayrıyeten her yerde aynı sıcaklık durumlarının olmadığı için yer kürede biraz daha tropik bölgeler, sıcak bölgeler, soğuk iklim tipleri ya da arktik soğuk bölgeler canlı çeşitliliğini de doğrudan etkiliyor. Dikkat! İklime baktığımızda ise yaşadığımız coğrafya bence yani Türkiye bu konuda çok avantajlı. Marmaramsı bir iklim tipi, Karadeniz, aşağıda Akdeniz ve iç step karasal bir iklime sahibiz. 3-4'e yakın bir iklim çeşitliliğine sahip, 3 tarafı da denizlerle çevrili meşhur bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Bu ister istemez canlı çeşitliliğini, bitki çeşitliliğini olumlu yönde de etkileyebilecek önemli bir abiyotik faktör olduğunu unutmamamız lazım. Ayrıyeten su. Yani su için 9. sınıfta zaten gereken neredeyse her şeyi söyledik. Özellikle iyi bir çözücü olduğunu, yine fotosentezde hidrojen kaynağı olarak kullandığımızı, ayrıyeten enzimler için uygun çalışma ortamı yaşatıyor olması, kohezyonel, adezyonel özellik sayesinde başka maddeye yapışması, hareketini, moleküler çekim kuvvetini, ayrıyeten kılcallık ve yüzey gerilimi etkilerini hepsini teker teker konuşmuştuk. Öz ısısının yüksek olması, öz ısısı yüksek olduğu için sevgili arkadaşlarım bizim gibi canlılarda vücut sıcaklığını dengelemede çok önemli bir kaynak oluşturduğunu, özellikle hacmi arttıkça yoğunluğunun düşmesine bağlı olarak okyanus bölgelerinin üstten buzlanması ve altta normal sıcaklığın devam ederek sucul canlılar için gerekli doğru Alanların oluşuyor olması suyun gerçekten de en önemli görevlerinden, yani saydığım hepsini söyleyebiliriz. Ayrıyeten tabii ki de toprak mineral. Hani bizde Anadolu'da toprak ana diye bir terim geçebilir belki arkadaşlar ama biliyorsunuz ki toprak cansızdır. Toprak içindeki bazı bakteriyel fonksiyonlarıyla, çürüme işlemleriyle, doğru bitkinin doğru toprak tipinde yetişmesiyle tabii ki de kıymetlidir. Çünkü toprağı zengin tutan içindeki minerallerdir. İçindeki mineral gelişmişliği sayesinde kullanabileceğimiz toprak tiplerine bağlı olarak değişik bitki çeşitlerinin o bölgede oluşmasını örnek olarak verebiliriz. Mesela Akdeniz bölgesindeki kızıl renkli topraklar dediğimiz terra rosa tipi topraklar, değil mi? Ya da arkadaşlar doğu bölgemize yakın kısımlarda bulunan çernezyom gibi topraklar. Bunlar kendi içerisinde de humus bakımından belli oranlarda zengin olup kaliteli ürün almamızı da ayrıyeten değişik bitki çeşitlerinin oluşmasına da sebep olan toprak tipleriydi. Ayrıyeten ortam pH'ı. Tabii her canlının, her kimyasal olayın gerçekleşmesi gereken belli standart pH aralıklarına sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tatlı ve toprakta pH değişimleri gözlendiğini de biliyoruz. Yaşamımız için pH oranı bizim vücudumuz için de geçerli arkadaşlar. Hepimizin kanının belli bir pH oranı var. Mesela yaklaşık kan pH'ı 7.4. Bunun 7.2'nin altına ya da 7.7'nin üstüne çıktığı durumlarda hayati yaşamsal fonksiyonlarımızda bozulma meydana geldiğini biz biliyoruz. O yüzden bunları bakın bu tarz biraz da genel kültür, biraz da coğrafya bilginizle bence kolaylıkla üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Bir de beslenme şekilleri var işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ototrofluk ve heterotrofluk dediğimiz kavramlar. İşte ototroflara baktığımızda fotosentetik ve kemosentetik canlılar. Heterotroflara bakıyorsunuz. Holozoik canlılar işte bizim gruplar. Yani etçil, otçul ve hepçil gibi gelişmiş büyük yapılı maddeleri sayesinde beslenenler ya da saprotrof dediğimiz ayrıştırıcı grup şeklinde beslenenler. Ototroflara bakıyorum işte. Fotoototrof, kemoototrof. Dediğim gibi arkadaşlar detaylar zaten çok anlatıldı. Klorofil veya kloroplast, buna bağlı olarak sevgili arkadaşlarım güneş ışığı, bazı bitkiler, buna rağmen işte protistlerin bazıları yani öglena ve algler, siyanobakterileri bunlara örnek. Kemosentezde de inorganik madde oksidasyonu, bu oksidasyona bağlı olarak çıkan enerjinin besin sentezinde kullanılması gibi durumlarda kesinlikle prokaryot hücre yapısına sahip olması gerektiği gibi bilgilerde kemosenteze ait olduğunu söylememiz yeterli. Heterotroflara baktığımızda holozoik ve saprotrof dediğimiz ayrıştırıcı grup olarak ikiye ayırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi işte holozoiğe örnek, en güzel örneklerden biri biziz.
Etçil, hepçil, otçul gibi beslenme grubunun içerisinde biz hepçiliz. Yani hem et hem de otu rahatlıkla tüketebiliyoruz. Zaten sindirim konusunda da hani kuşlarda, geviş getiren memelilerde, geviş getirmeyen memelilerde ve insanda bunları konuşmuştuk. Hatta bağırsak boylarının ne kadar uzun, ne kadar kısa olduğunu, selülozun sindirim zorluğuyla geviş getirenlerin midesinde, geviş getirmeyen otçullarınsa özellikle kalın bağırsak bölgesindeki selüloz sindirimini hepsini detaylarıyla konuşmuştuk. Holozoik canlılar, örnekler bakın işte holozoik canlılar geçen senelerden de hatırlayacağınız gibi ortaokulda da besin piramidinin şu meşhur tüketiciler grubunu oluşturur. Tabanda hatırlarsanız arkadaşlar bakın şöyle. Şurada bir üreticinin olduğu, burada birinci tüketici, ikinci tüketici ve üçüncü tüketici diye gittiğimiz işte otçul, işte hepçil ve etçil, hepçil gruplarının bulunabileceği ikincil, üçüncül, piramidin boyu ne kadar yukarıdaysa, ne kadar canlı çeşitliliği varsa piramidin boyu da o kadar uzayıp dördüncül, beşincil tüketiciye kadar yolu vardı. Dikkat ederseniz yani holozoik beslenmenin besin piramidindeki en önemli rollerinden birisi de buydu. Sorularda dikkat edeceğiz. Saprotroflarda dediğim gibi gelişmiş hücre dışı sindirim enzimleri var. Bunları güzel bir şekilde hücre dışına gönderiyorlar ve gönderdikleri gibi organiği inorganiğe parçalayarak madde döngüsüne, mineral döngüsüne, özellikle de ileride konuşacağız azot döngüsüne çok büyük katkıda bulunacaklar. Evet, bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi bazı ekolojik terimleri verdik. Buna bağlı olarak canlı ve cansız etmenleri konuştuk ve bir dahaki dersimizde hani daha çok komünite dediğimiz bu birden fazla canlı türünün arasındaki bazı simbiyotik ilişkileri konuşacağız. Ekolojinin girişiyle ilgili bunları bilmeniz yeterli. Daha detaylar soru çözümleriyle zaten yine karşınızda olacağız. Lütfen çalışmalarınızı aksatmayın sevgili gençler. Önemli konular. Yine de hani enerji dönüşümlerine göre ya da işte sindirime göre daha basit görebilirsiniz. Ama yılın ikinci dönemini de bence güzel bir şekilde, temiz bir şekilde bitirelim. Videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Videoma beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, biyolojiyle kalın.